Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ hoş bulduk, sağ olun, bizdeyiz. Markası oldunuz, reklam. Yani reklam yüzü oldunuz markanın.
Reklam yüzü olduğum markanın. <laughs>
Aynen öyle. Lansmanındayız, neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyum. Siz de burada olduğunuz için, ben de burada olduğum için ve bu aileye katıldığım için çok mutluyum. Hummel çok geniş ve büyük bir marka dünya çapında. Onların yüzü olduğum için çok keyifliyim ve onur duyuyorum.
Aslında bir spor markası, siz de çok fit görüyoruz her zaman gibi. Dikkat ediyorsunuz formunuza.
Evet.
Görmeden de şey yapmayalım. Evet.
Teşekkür ederim. Çünkü yani benim zaten geçmişimde çok uzun seneler dansçılık olduğu için sonra da sporu hiç bırakmadığım için tabii ki sporla içli dışlıyım hayatımın her döneminde. O yüzden Hummel'la işbirliğimizde çok iyi match olduk diyebilirim.
Bugün de çok mistik bir atmosferdeyiz. Yerebatan Sarnıcı'nda gezmeye fırsatınız oldu mu? Nasıl buldunuz?
Hayır, o yüzden çok heyecanlıyım burada olduğuma. Ben de ilk kez görüyorum özellikle renovasyonu tamamlandıktan sonra. Burada olduğum için, bu havanın içinde olduğum için, bu nem, evet biliyorum sizi kameralarınızı rahatsız ediyor ama atmosfer böyle bir yerde olduğum için çok memnunum.
Onun dışında çalışmalarınıza dönelim. Neler yapıyorsunuz şu an? Nasıl gidiyor?
Geçen sene çok uzun çalıştım. Ayrıca diğer marka işbirliklerim de vardı. Onlar için de çok fazla mesai harcadım. O yüzden bu seneyi biraz daha kendime dinlenme süresi olarak ayırdım. Hala dinleniyorum. Bakalım önümde bir sürü şey var ama daha henüz karar vermiş değilim.
İtalya'daydınız. İtalya tatili nasıl geçti?
<laughs> Çok güzel geçti. Biliyorsunuz Özge Gürel'in düğününe gittim oraya. Biraz uzun tuttum. Çok güzeldi her şey. Düğünleri de çok güzeldi. İtalya zaten çok sevdiğim bir yer. O yüzden orada vakit geçirmek, tatil yapmak çok iyi geldi. Ruhuma da, sanata da, sanatıma da çok iyi geldi.
Kim eşlik etti size orada peki İtalya'da? Yalnız bırakmamışlardı. Kim eşlik etti size orada?
Arkadaşlarımla gittim.
Peki şimdi geri dönelim buraya da. Fotoğraflar paylaşılıyor sosyal medyada. Furkan Bey'le arkadaşız diye açıklama yaptınız ama sizin hayranlarınız da paylaştı. Şu anda son durum ne? Sizden öğrenelim.
Yani şimdi çok güzel bir işbirliği için burada bulunuyoruz. O yüzden özel hayatımla ilgili hiçbir zaman konuşmayı sevmiyorum. Şimdi de lütfen bu gecenin bu güzel başarıya gölge düşürmeyelim, olur mu?
Hı, olur. Var mı soru? Peki.
Tamam. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Dur abi.